Gelişmeleri arkadaşlar değerlendirdiler. YPG başlığı var, PYD başlığı var, Amerika, Rusya, Türkiye başlığı var. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu gelişmeleri?
Evet. Önce Sayın Başkanıma, dava arkadaşlarıma ve bizi dinleyen vatandaşlarımıza selam, sevgilerimi sunuyorum. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar gereken açıklamaları yaptılar zaten de. Şimdi biliyorsunuz bugün iktidar Amerika bizim stratejik dostumuz dedi. Ve ne dediyse ona bir de BOP eş başkanı görevini de verdi. Bu Türk milleti maalesef ya biz sana o zaman başbakanlık görevini verdik. Amerika'nın görevini mi verdiği görevi mi yapacaksın? Yoksa Türk milletinin dediği görev mi yapacaksın? Diyen olmadı. Amerika görev verdi diye sevindiler. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi yani? Görüyorsunuz. Şimdi dostum dediği şey görüyorsunuz. Şimdi PYD bizim için terörist gruptur diyor. Amerika dedi hayır bizim için öyle değil. Biz Türkiye gibi bunlar gibi düşünmüyoruz. Yani demek ki Amerika kendi çıkarlarını düşünüyor. Bakın AK Parti 2002'den beri iktidara geldi. Yaptığı hatalar, memlekete verdiği zararlar bütün millet görüyor değil mi? Açık açık görüyor. Ama maalesef bu millet öyle bir şeyin içine girmiş ki bölünmüş vaziyete girmiş. Yani bir kere partizanlık almış yürümüş. AK Partililer başka bir partinin fikirlerini, projelerini dinlemiyor. CHP'liler başkalarını dinlemiyor. Öbürleri başkalarını dinlemiyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. Ancak kendi gruplarının ne demişse koyun gibi aynen o yönde gitmeye devam ediyorlar. Şimdi ya böyle şimdi doğruyu seçmek için böyle mi yapar? Yani bu millet demek ki doğruyu bulmak istemiyor. Yalnız bir kişinin ifadelerini, sözlerini dinlerseniz yoldan çıkarsınız ya. Size öyle bir konuşma yapar ki doğru eğriyi doğru gösterir size, değil mi? Maalesef bu insanlarımıza bakıyoruz. Ya başkasını dinlemiyorlar. Dinlemeyince de doğruyu bulamıyorlar. Herkes kendi gittiği yolu doğru görüyor. İşte memleketin ne yaptılar? Böldüler. Şimdi zannediyorlar ki hükümet diyor ki biz eğer PYD Suriye'nin kuzeyini eğer orada başarılı olursa biz gereken şeyi gösteririz. Yani oraya şey atarak, top atışı yaparak korkuttuğunu zannediyor. Bir kere bu kadar cahillik olamaz ya. Yani ancak bunu çocuklar yapar ya. Yani buradan sen bir ordusun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusu buradan top atıyor, karşıdakileri korkutacak.
Otobüsten atıyormuş.
Ha. Yani böyle bir şey, yani bu çocuk yapamaz bunu, yapmaz ya. Hayret bir şey diyorum yani. Yani onu korkutacak da güya onlar da çekilecek.
Allah akıl versin diyorum. Ve bu milletin bunu görmeme üzülüyorum. Bu millet bunu görmüyor, bu hatayı görmüyor ve bunları destekliyor ve yanlış yola gidiyor. Kendi sonunu getirmeye çalışıyor. Yani insanlara Allah akıl versin diyorum yani. Bu kadar da olmaz. Şimdi sen bakın düşünemiyor. Şimdi attın oraya. Yarın onlar da Rusya'da bir başka bir bomba atacak. Daha kuvvetlisini atacak. Sen bir kere sen savaş yaparken Amerika'ya bağlısın ya. Sen uçakların malzemesini, yedek parçalarını Amerika'dan almaya kalkarsın. Amerika vermez sana bunu zaten. Şimdi Amerika'ya da düşman ilan ettin. Rusya'yı da düşman ilan ettin. Bunun sonucunda ne olacak? <laughs> Yani düşünün bakın. Şimdi NATO bunlara destek verecek mi? Şimdi bunlar saldırınca NATO da diyecek ki ya başkası sana saldırsaydı tamam seni korurdum. Ama sen saldırıyorsun oraya. Korumuyorum seni diyecek. Zaten ben Müslümanlığı korumuyorum diyor zaten. <laughs>
Müslümanla işim yok diyor.
Müslümanla işim yok diyor zaten. Sen şimdi neye güvenerek, yani Amerika'ya mı güvenerek sen savaş açıyorsun? Yani bu adamlar akıllarını kaybettiler ve en önemlisi de vatandaşımız aklını kaybetmiş vaziyette. Yani kimi desteklediğini bilmiyor. Şimdi Amerika bakın Saddam'ı nasıl tuzağa düşürdüyse bu iktidarı da tuzağa düşürüyor. Farkında değiller. Saddam'a ne dedi? Küveyt'e gir. Saddam girdi. Ondan sonra ne yaptı? İpini çektiler. Şimdi buna diyorlar ki Suriye'ye gir. Kışkır diyor. Ha. Aynen ipini çekecekler. Kendi geleceklerini göremiyorlar, karanlık geleceklerini. Ve bunu bu millet de ayıkmıyor. Yani nereye gidiyoruz? Bunlar yanlış yapıyor demiyor. Ama ben destekleyecek yeri de bilmiyor. Peki Türkiye'yi bu aşamada kim kurtarabilir? Bakın Bağımsız Türkiye Partisi şu anda iktidara gelse bunu düzeltir. Ama yani Haydar Hocam'ın sayesinde o da eğer başbakan olsun, bak nasıl düzeliyor. Ama bunu da ben mümkün görmüyorum. Niye? Şimdi seçimler ne zaman? 2012'de. 2019'da. 2019'a kadar epey zaman vardı. <laughs> Şimdi dolayısıyla
Kaç tane savaş geçirecek.
evet, yani ne zaman seçim olacak? Seçim millet uyandı desek bile bu olmuyor. Uyanmıyor zaten millet. Yani sonu karanlık gözüküyor bana. Türkiye'nin kurtuluşu yok. Eğer bir bu hem de zifiri karanlık, yani katran gibi bir şeyin içine girdik ve bunu hala millet anlamıyor.
Zifiri karanlık, karanlık değil zifiri.
Yarın Diyarbakır'da, Sur'da olan şeyler diğer şehirlere de girerse, herkes silahlarını birbirle savaşırsa o zaman herkes aklı başına gelir mi bilmiyorum. Yarın diyelim ki bunlar savaşa girdi. Oraya 153, 200-300 bin kişilik bir ordu gönderdiler. Onu Rusya ve Amerika ikisi birden bombalayıp yok ettiği zaman bu milletin aklı başına gelir diyorum. Yani Milleti uyarmaya çalışıyorum. Lütfen aklınızı başına toplayın. Bu memleket kim doğru yola gidiyor? Bakın CHP konuştuklarına Atatürk şeyini, resmini indirmiş de onu tartışıyorlar, onu bulamıyorlar.
Kim yaptı bu işi?
Onu bulamıyorlar. MHP desen MHP seçimle, yok başkan değiştirmeyle acayip bir şeylerle uğraşıyorlar. Ne yaptıklarını bildikleri yok. HDP zaten biliyorsun AK Parti ile beraber nasıl acaba ben özellik alacağım peşinde. AK Parti savaş yapacağım peşinde. Ya lütfen Türk halkı uyanın ya. Uyanın, göremiyorsunuz bunları yani. Doğruyu göremiyorsunuz. Görünmeyince de kendi sonunuzu getiriyorsunuz. Farkında değilsiniz diyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Kıymetli değerlendirmeleriniz için hocam.
Sağ ol hocam.
Hocam Profesör